Londra başlı başına bir ülke olmuş gibi on milyondan fazla, yirmi milyona yakın nüfusuyla, tabi senelik aldığı otuz milyon turistle dev bir artık bir şehir. Bugün yerelle ilgili bazı problemlere değinmek istiyorum. Yerelde biliyorsunuz kalan insanlarımızın orada ekonomik olarak geçimini sağlamaları için bir fabrika, işletme fazla yok. Daha çok insanlar tarımla uğraşıyor ya da İstanbul'a, Ankara işte inşaat firmalarına gidip oralarda çalışıyorlar. Biz bu sorunu çözmek için Avrupa'da bulunan yaklaşık yüz yüz elli bin insanımız, tabi bizler de artık Avrupa'da yaşadığımız için Avrupa'daki insanlarımız yaklaşık yirmi otuz senedir burada ve burada dev toptancı dükkanları, marketler, kasap dükkanları vesaire, perdeci dükkanlar, bilemediğimiz onlarca kolta iş alanları açmış durumdalar. Bu iş adamlarımızın yerele biraz daha destek vermesi lazım ya da Avrupa'daki yaşayan canlarımız alışverişlerini Türkiye'deki yerel esnafta yapması gerekiyor. Bunun için şöyle bir model de yapabiliriz. Özellikle yerelimizde üretilen ürünleri Avrupa pazarına çıkarabiliriz. Toptancılarımız da bunları e, dağıtır, Avrupa'ya sunarlar. Böylece daha pahalıya satmış olur yereldeki insanlar e, ve böylece istihdam sağlanmış olur. Tabi bunun için derneklerin öncülük etmesi lazım. Biz sürekli aynı şeyleri tekrarlamaktan da yorulduk. Derneklerin bunlara öncülük ederek ya bir e, Pazarcık'ta, Elbistan'da kooperatif çalışması yapması gerekiyor. Ya da e, böyle işletmelere destek vererek onlar tarhana üretiyorlarsa tarhanayı alıp e, gerekli e, memleketimizin toptancısıyla, işte işvereniyle buluşturması gerekiyor. E, bu çalışmalar için Avrupa'da onlarca dernek veya yöremizde bunları da, bunlara öncülük edecek cemevleri, kooperatifler, yerel hemşeri dernekleri var. Bunları e, sade bireysel davranmaya değil, yöremizdeki gençlerin istihdam sorununu çözerek e, memleketin insansızlaşma problemine el atması gerektiğini düşünüyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Sizler de yorum ve görüşlerinizi e, alt kısma yazabilirsiniz. Selamlar, sevgiler.